w w w nokta t v türk nokta net. Sesini dünya duysun.
Rivayet odur ki, Mısır'ın fethinden sonra Halife üçüncü Mütevekkil, Yavuz'la İstanbul'a döndüğünde Ayasofya Camisi'nde yapılan bir merasimle hilafeti Osmanoğullarına devretmiştir. Ama Yavuz Sultan Selim'in Halep'teki ilk cuma hutbesinde halife ilan edildiği muhakkaktır. Böylelikle İslam dininin başkanlığı Osmanoğullarına geçmiştir. Cuma hutbesinde adı zikredilirken Hakimul Haremeyniş, Mekke ile Medine'nin hakimi diye zikredilmiş. Ancak Yavuz Sultan Selim hemen müdahale edip hakim kelimesini hadim a hizmetkar şeklinde değiştirmiştir. Böylelikle ilk Türk halifesi Yavuz Sultan Selim, sonuncusu olan ikinci. Abdülmecid de yalnız halifedir, padişah değildir. Osmanoğulları halifelik sıfatını tam dört yüz sekiz yıl, altı ay, altı gün taşımıştır. Arap asıllı olmayan devletleri de göz önüne alırsanız, onların içinde en uzun ömürlü olan ve toprakları en fazla genişleyen devletin, siyasi ve dini hakimiyetini bir araya getiren devletin, Türk İslam Devleti olan Osmanlı Devleti olduğunu görürsünüz. Türkiye Büyük Millet Meclisi yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Ankara'da açılırken, yirmi dokuz Nisan bin dokuz yüz yirmi tarihli iki sayılı Hıyanet-i Vataniye Kanunu'nun birinci maddesinde, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin amacı arasında makamı muallayı hilafet, saltanatı ve vatanı ecnebi işgalinden kurtarmak kabul edilmişti. üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte yirminci yüzyılın en büyük siyasi hatası yapılmış ve hilafet ilga edilmiş ve başsız kalan İslam alemi maalesef halen toparlanmış değildir. Hayatlarını anlatmıyoruz bile. Hilafetin kaldırılmasına karşı olan devlet adamları Mustafa Kemal'in bizzat yakın arkadaşlarıdır. Örnek verecek olursak Doktor Rıza Nur, halifeliğin ilgası cinayet olmuştur. Halifeliğin ilgası çılgınlıktır. Doktor Rıza Nur. Onun yanı sıra Rauf Orbay Refet Bele ve Kazım Karabekir Paşa gibi isimler yollarını ayırdılar. Halk Partisi'nden ayrılarak Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'nı kurdular. Bu hareketin en belirgin özelliği, gelenek ve inançlara saygılı olarak kamuoyu önüne çıkmasıydı. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin açılırken amaçları arasında makamı muallayı hilafet, saltanatı ve vatanı ecnebi işgalinden kurtarmak kabul edilmişti. Ancak o meclis ki sonradan makamı muallayı hilafet ve saltanatı ilga etmiştir. Kanunun kabulü için muhalefeti ikna eden Seyit Bey kanuna tek ret oyunu veren Zeki Bey Osmanoğulları, hanedanın mahvoluşuna üç Mart bin dokuz yüz yirmi dörtte çıkarılan kanun sebep olmuştur.
dört yüz otuz bir sayılı kanun ile halifelik sona ermiş, yine aynı kanun ile hanedan mensupları vatandaşlıktan çıkarılmış ve ertesi gün yurt dışına sürgün edilmeleri kararı verilmişti. Hanedan mensuplarının mal varlıkları yok pahasına ellerinden çıkıp gitti. Şehzadelerin ve sultanların ekseriyeti fakir hayat yaşadılar ve yaşamaktadırlar. Hanedanın kadın mensupları yaklaşık otuz, erkekler ise elli yıl kendi öz vatanlarına gelemediler. Ne yazık ve ne acı bir durum. Yurt dışında yaşadıkları acı hayatlarını anlatmıyoruz bile.
Araştırma süresinde emeği geçen kişi veya kişilere, destekleyen kuruluşlara teşekkür eder, bir sonraki ve benzeri çalışmaların devam etmesi için lütfen kanalımıza abone olun. Daha iyi ve merak edilen her ne varsa her şey burada, T V Türk nokta net. Sesini dünya duysun. YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. İyi seyirler dileriz.
YouTube kanalımıza abone olun ve bizi takip edin.